Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. İlk önce bir kendinizi tanıtır mısınız acaba? Burada ne yapıyorsunuz? Kaç yıldır bu işletmeye çalışıyorsunuz ve ne okudunuz?
İlk önce kendimden bahsedeyim. Adım Ozan. 7 senedir, yaklaşık 7 senedir burada çalışıyorum. Mavi Kitabevi'nde çalışıyorum. Makine mühendisliği okuyorum. Yani bu sene bitirmeye çalışıyorum. Daha doğrusu bu sene bitecek inşallah. Mezun olacağım. Yani 7 senedir neredeyse kitap sektörünün içindeyim diyebilirim.
Bu 7 sene içerisinde kitapları böyle satarken hiç gözünüze çarpan bir şey oldu mu kitaplar hakkında veya insanların kitaplara olan bakışları hakkında?
Yani şöyle diyebilirim. Aslen Manisalıyım. Manisa'dan İzmir'e geldiğim zaman buradaki okur oranının diğer illere göre, diğer yaşanılan yerlere göre biraz daha fazla olduğunu zaten şeyi var, hissi var. O kabuk, o çekirdek burada var. İzmir'de o yapı var. Ama nereden bakarsak bakalım, ben 7 senedir burada çalıştığımdan dolayı da biliyorum. Her geçen yıl bir böyle şey var, uzaklaşma var.
Kitaplara olan.
Aynen öyle. Bir tık da olsa, yani bunu %1 olarak da düşünebiliriz. Belki daha fazla da olabilir. Bu her geçen yıl biraz daha uzaklaşmaya doğru gidiyor. Çok farklı da sebepleri var tabii bunların.
Bunun nedenleri olarak ne düşünüyorsunuz? Yani insanların kitaplardan uzaklaşmasının nedeni ne?
En başta ekonomi. Yani bunu zaten bu sadece kitap için değil, markete gittiğimizde de aynı şey. Veya başka bir ihtiyacımızı aldığımızda da aynı şey. Ekonomi kesinlikle bunun en başta nedeni. Çünkü herkes bir kitabı, herkes alamıyor yani bir kitabı. Şu an mesela test kitapları bu sene, bu Ağustos ayında genelde zam almaya başlar. Her yılın Ağustos ayları. Ve bir kitap atıyorum, geçen sene bizim çok sattığımız bir kitap 75 liraydı etiket fiyatı. Şu an 89 lira oldu etiket fiyatı.
Bir test kitabının fiyatı.
Sadece bir test kitabının fiyatı.
Bu YKS'den mi bahsediyorsunuz? Üniversite sınavı.
TYT, aynen YKS sınavı için 89 lira.
TYT. 80 lira. 89 lira. Ben 4 sene önce girmiştim. Benim aldığım fiyat sanırım böyle ikinci ele 10-15 liraydı. Yani düşünün ne kadar zam ya.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Yani 75 lira olan etiket fiyatı olan bir kitap 89 lira oldu. Başka yayınlarda, başka kitaplarda daha fazla olabiliyor. Bazılarında daha az da olabiliyor.
Ama genele baktığınızda inanılmaz bir fiyat.
Aynen öyle. Şimdi yani ben her geçen yıl şunu düşünüyorum. Ben bir öğrenciyim. Ben bir sınava hazırlanacağım. Ülkenin eğitim oranı, daha doğrusu eğitim kalitesini de düşünebiliriz.
Eğitim kalitesi.
Her ilde üniversite var. Öğrenci potansiyeli 1.7'den benim girdiğim seneden 3,5-4 milyonlara çıktı.
O üniversite öğrencisi olmak.
Aynen öyle. Herkes artık üniversite olmak zeytin, peynir, ekmek gibi bir şey yani. Üniversite mezunu.
Evet, üniversite okumak ve üniversite mezunu olmak.
Aynen öyle. Yani önceden üniversite mezunu demek böyle yüksek bir mevkisi vardı. Daha doğrusu bir bilgi şeyi vardı. Elinize atsanız ben üniversite mezunuyum diyebilir der ve bu artık öyle çok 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 yüksek bir şey değil.
Her yerde olan bir şey.
Her yerde olan bir şey olduğu için Ondan dolayı da 89 liraya siz 2 kitap, belki 3 kitap alabiliyorsunuz. Benim
Özellikle 4 sene öncesinden şey yaparsak mesela kendim 89 liraya yani 5-6 tane test kitabı rahatlıkla alabiliyordum.
aynen. Aynen öyle. Yani
Bugün baktığınız zaman yani şu an imkansız böyle bir şey.
aynen öyle, imkansız. Yani ikinci el olarak alabilirsiniz. Onda o fiyata 89 liraya 4-5 kitap alabilirsiniz. Ama X2 sıfır olarak bir kitabı sıfır olarak çözmek istiyorsanız 3 kitap zor.
Ancak sıfır.
Yani bu artık öğrenciler için bir külfet olmaya başladı. Öğrenciler geliyor bize diyor ki işte abi şu kitap ne kadar, işte indirim yapıyoruz, şey yapıyoruz ama cebinde sadece atıyorum ihtiyacı olan 3 kitapsa 2 kitabı bile alamıyor bazen. Bir kitap vermek zorunda kalıyor. Yani artık ekonomik olarak bu sıkışmışlığa girmiş bulunmaktayız artık. Zaten artık çok fazla öğrenci olduğu için ve de çok öğrenci girdiği için de sınavlara, üniversiteye, bu da problem yaratmaya başlıyor artık genel anlamda öğrencilerde ve üniversite mezunu, üniversiteye gitmede en azından. Kısacası aslında özetlemek gerekirse ekonomik nedenler birincisi. Özellikle test kitaplarında bu. Ha, roman olarak da şöyle söyleyebilirim. Romanda da genelde yani okur yazarlığa göre düşünebiliriz. Tabii İzmir bunu dediğim gibi daha önceden de dediğim gibi biraz daha fazla olan bir il yani bu konuda, ama romanlarda artık öyle şey değil yani. Yani fiyatların artmasını o da şöyle söyleyebilirim. Birazcık kağıtla alakalı, kağıt üretimiyle alakalı. Çünkü baskıda problem yaşayabiliyor yayın evleri bu konuda. Ama bazılarının ben gerçekten fahiş olduğunu da düşünebiliyorum. Ha tabii yazar için belli bir pay vardır, ne bileyim çevirmeni için bir belli pay vardır.
Çevirmeni için belli bir pay var. Kapak tasarımı falan.
Aynen öyle, tasarımı için bir pay vardır ama bunun en başlı nedeni kağıt fabrikalarının bu kadar yani azalması ve zaten kağıdın fiyatının artması, kağıtta dışa bağımlı olmaya başlamamız. Bunlar başlıca nedenlerinden biri. Romanlarda bile bu kadar çok artmasının sebebi. Normal test kitaplarında da aynı şekilde. Ama mesela romanda şöyle bir avantaj var, küçük bir avantaj var. Tabii ikinci el olması. İkinci el bulabiliyor olmanız. Tabii test kitaplarında da bulabiliyorsunuz ama onlarda
Ama test kitabında bazılarında mesela ikinci ellerde çok çizilmiş oluyor.
aynen öyle çizilmiş oluyor.
Soruları çözülmüş oluyor.
Zaten burada genelde satıldığında da çok çok düşük fiyata bile satılıyor artık o çizik kitaplar. İkinci el test kitapları bile artık pahalı. Yani düşünün bir kitabın fiyatı 89 lirayken yani test kitabının ikinci elini 30 lira deyince şaşırıyor artık yani.
Yani doğru. Şok oluyor ya, ben bile şok olurum.
Şoka oluyor yani.
Yani şeye girmediğim halde ben üniversite.
Yani aha.
Bir de bunun şeyi var yani sadece üniversiteye giriş, yani YKS'ye bırakıyorum. KPSS'ye girişler de var. Bunlar mesela YDS'ye var, ne bileyim ALES'e var.
Aynen aynen. Evet evet.
Bunun da etkisi, bunların peki etkisi nasıl oluyor? Üniversite girişten ziyade. Üniversite bitirmiş oluyor.
Diğerleri için de aynı şeyi söyleyebilirim. Diğerleri için de aynı. Yani aslında hiçbir farkı yok.
Hiçbir fark yok.
Yani onlarda da fiyatlar öyle. Şöyle hatta İngilizce kaynaklarda özellikle daha fazla.
Bir tane mesela hani kitabın ismini söylemeyeyim şimdi. Bundan yaklaşık 2 ay önce kitabın fiyatı 115 liraydı. Bu
2 ay önce olduğu halde 115.
aynen 2 ay önce 115 liraydı. Kitabın fiyatı 179 lira oldu.
<laughs>
İngilizce bir kitap bu ve yani YDS'ye hazırlanan, IELTS'e hazırlanan bir kişi bu kitabı kullanabiliyor. Yani kullanabilir yani. Düşünün bu kitabın fahiş artış fiyatını.
Abi bu adam nasıl alacak? Yani bunun ikinci eli bile yani 115, ikinci eli nasıldır acaba?
Bu ya
Yani 70-80. İşte bu yüzden de insanlar biraz da PDF'lere bel bağlıyor.
evet.
Yani korsan kitaba bel bağlıyor. Mesela ben kendimden örnek vereyim.
Aynen öyle.
İngilizce kitap ben alamıyorum şu an. Hep PDF üzerinden, yani internetten okuyorum.
Evet. Evet.
Ya böyle alamayınca da aslında yayın evi de zarar vuruyor. Çünkü ben alamıyorum zaten bu durumda.
Evet.
Kitap evleri de bundan kar elde edemiyor. Böyle bir durumda mesela neyle karşı karşıya kalıyorsunuz siz kitap satıcısı olarak?
Aynen.
Ben mesela PDF okuyorum. Bunu almıyorum sizden. Bunun zararını ne kadar şey alıyorsunuz?
PDF okumak tabii bir yönden, yani şöyle söyleyeyim, ben kendi öğrenci olduğum için de bunu satıcı gözüyle de aynen öğrenci gözüyle de baktığım zaman yani PDF'ten çalışmak yorucu.
Değil, öğrenci gözüyle bakacaksınız.
Nereden bakarsanız bakın, bu roman için de öyle, test kitabı için de öyle, sizin çalışacağınız şey için kitaptan çalışmak her zaman biraz daha farklıdır. PDF ile aynı olmuyor. Zaten sağlık olarak gözde yoruyor ama yani PDF tabii bir yönden avantaj. Çünkü ben de çalıştım. En ucuz yolu o. Çünkü yani herkes bu işin en ucuz yolunu arıyor.
Mecbur çünkü yapacak bir şey yok adamın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Roman için de öyle, test kitabı için de öyle. İşte dediğiniz gibi üniversite ders kitaplarındaki şey de aynı şekilde PDF olarak okumak, PDF olarak çalışmak. Çünkü başka şans kalmıyor bunda.
Tabii.
Yani yol kalmıyor.
Öğrencinin de yapabileceği bir şey yok.
Aynen öyle. Yani öğrenci için avantaj ama tabii satıcı için çok büyük bir dezavantaj. Yani ben bazen hatta burada hani şey yapıyorum, öğrencilere diyorum yani bazen bulunmuyor mesela üniversite ders kitapları. Yani arıyorlar arıyorlar bulunmuyor, basmıyor. Yayın evi basmıyor. Bir de
Bunu yayın evi de basmadığı için ikinci el kitap siteleri bunun fiyatını öyle bir fahiş seviyeye çıkartıyor ki.
aynen ben de tam oraya gelecektim. Şimdi yayın evi atıyorum A kitabını basmıyor. Bu üniversite bir ders kitabı olabilir. Yani sizin bu kitabı bulmanız gerekiyor ve bu kitaptan belki de sınav olacaksınız. Belki üniversiteye hayatınızı sürdüreceksiniz. O kitaptan bilgi alacaksınız. Yani o kitabı sizin bulmanız gerekiyor. Kitap hiçbir yerde yok. Çünkü basmıyor. Neden? Az önceki söylediğim mevzu. Kağıt yok. Yayın evi basmıyor. Yayın evi bunun için gelir bulamıyor. Düşünün yani yayın evleri de bu durumda aslında.
Ya yayın evi basamıyor. Bir sebebi de şu. Alacak adam yok. Yani kitabı bassa kaç kişi alacak? 10 kişiye alır ya almaz.
Aynen öyle. Bunun için çalıştırdığı insanlar var. Bu kitabı bastığı için çalıştığı.
Tabii doğru söylüyorsunuz, evet.
Yani bu bildiğin zincir halinde devam ediyor yani.
Matbaası falan. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani ta ileriye kadar biz burada satışını yapıyoruz. Hani alıyoruz, satımını yapıyoruz ama bunun daha ileri hali var. Atıyorum kitap, atıyorum 10. baskısı çıkacaktı. Normalde bakıyorsun 5. baskısını buluyorsun. 100 lirayken kitap oluyor 250 lira, 300 lira.
İkinci el sitelerinin de
Aynen, ikinci eli olmasına rağmen öyle oluyor.
öyle fiyat.
Yani bunun için yapabileceğim bir şey yok yani artık.
Ya bunun şeyleri, sahafların da yapabileceği bir şey yok. Çünkü artık mesela biz üniversite sınavı olarak ben mesela YKS'ye gireceğim zaman inanılmaz sayıda test kitabı alıyordum.
Aynen öyle.
Bu test kitapları bir saatten sonra bitince biz bunları çöpe atıyoruz ama bunun geri dönüşümü nasıl oluyor?
Evet.
Yani size tekrar geliyor mu bu test kitapları?
Evet, geliyor. Şimdi şöyle geri dönüşümü buradan da mesela şuna bağlayayım.
Süreç nasıl işliyor?
Geri dönüşüm geliyor. Zaten söylüyoruz biz burada her gelen müşteriye diyoruz ki ikinci kitap alıyoruz, getirebilirsiniz hani. Ama tabii çok çözülü olmazsa seviniriz diyoruz. Daha az çözülü olanları getiriyorlar. Bazen öğrenci psikolojisi de bunda çok etkili. Diyor ki ben son baskı istiyorum. Hocaları diyor ki son baskı alın. Son baskı istediler.
Evet, üniversite hocaları kendi kitaplarını sattırmak için özellikle bunu çok diyor.
Aynen öyle.
İkinci el istemem, sıfır alacaksın.
Aynen öyle, aynen öyle. Bunda da hani şeyde de öyle bu üniversite sınavlarında mesela özellikle KPSS'ciler illa 2022 olacak, 2021 olacak, 2022 olacak. Bunda da çok diretme olduğu için ikinci ele talep biraz daha böyle şey oluyor. Geç geliyor. Eskiden belki siz biliyor yani kaç yaşındasınız bilmiyorum. Ben 26 yaşındayım. Benden önce işte bu ÖSS zamanından düşündüğümüz zaman bu zamana kadar TYT'ye kadar geldiğimiz sürede ÖSS'de daha fazla konu vardı.
Aynı.
Şimdi TYT ve KPSS daha çok TYT hatta biraz daha okuma şey ağırlıklı sınavlar olduğu için ÖSS öyle değildi. Bilgi dayalıydı. Yani ÖSS'nin bu TYT hali bile bilgi dayalıydı ve çok fazla konu vardı. Azalttılar. Aslında hiçbir eksik yok. Yani şu an sen bir ÖSS kitabı alsan veya bir YGS kitabı alsan aslında hiçbir fark yok.
Hala aynı konular.
Sadece konu fazla YGS kitabında. Yani bunu anlatmaya çalışıyorsun öğrenciye, anlamıyor. Ama zaten şu an kimse de YGS kitabı veya ÖSS kitabı da bulamazsın. Çünkü hepsi kağıtçılara gidiyor.
Evet, doğru.
O şekilde veriyoruz.
Yani bu aslında bir dönüşüm halinde sürekli.
Aynen bir dönüşüm halinde oluyor. Aynen öyle. Yani artık çok kullanılmayan, çok böyle eskiyen şey olan, atıyorum bazen getiriyor abi diyor ben artık bunları geri götüremeyeceğim. Yani bunların hepsi çözülü abim diyorum. Ben diyor bunları geri götüremeyeceğim. Sen de kalsın, sen nereye verebiliyorsan bir kağıt şeyine geri dönüşüme verebiliyorsan deyip bırakıyorlar bize. Biz de o şekilde veriyoruz yani. Zaten o kitapların satılacak hali yok.
Tabii doğru söylüyorsun.
Satılacak hali yoksa belli bir yere biriktiriyoruz yani.
Peki son olarak test kitapları çözenlere, YKS'ye çalışanlara, böyle KPSS'ye çalışanlara bir öneriniz var mı? Ne yapmaları lazım bunları? Bir satıcı gözüyle değil de bir okur gözüyle aynı zamanda. Siz çünkü üniversite okuyan da bir insansınız ve hem de satıcısınız.
Anladım.
Bu ikisini birleştirdiğinizde bir tavsiye verebilir misiniz acaba?
Ne diyeyim, Z kuşağı, hatta bizim artık teknoloji kuşağı da diyebilirim ben artık genel olarak. Bu pandemiden dolayı da aslında internetten çalışma imkanları artık daha fazla.
Tabii.
Oradan hocalara ulaşma.
Özellikle YouTube üzerinden
Aynen, YouTube üzerinden çalışma imkanları daha fazla. Sadece burada şu dezavantaj var. Yani eğitimin biz bu sene çok önemli olduğunu gördük. Okulda eğitimin çok önemli olduğunu.
kesinlikle yüz yüze eğitim olmazsa olmazmış.
Aynen öyle. Yani ben bunu artık göz ardı edemem. Yani ben de üniversite okudum. Ben de online olarak bazı derslerimi aldım ama yüz yüze aldığınız eğitim Hiçbir kurumda, hiçbir yerde, hiçbir evde, hiçbir sokakta olmaz.
Gerçekten.
Yani Hababam Sınıfı filmini bile hatırlamak lazım burada.
Ya
Ormandasın, ormanda bile o senin karşında bir tane hoca, beyaz tahta, siyah tahta ve bir hoca olmak zorunda ki eğitimini oradan alabilirsin.
hoca var.
Oradan öğreniyor. Öğretmenler bunun için var. Biz öğretmenler ne için var diye işte burada bunun kıymetini anlamış olduk. Okulda eğitimin, okulun
Yani internet yerine daha çok birebir eğitim, yüz yüze.
aynen birebir eğitimin bu sene çok önemli olduğunu ben şahsen bütün branşlarda, üniversite, işte lise, ilkokul her yerde bunu anladığımızı düşünüyorum. Çünkü aileler için birincisi külfet. Çocuklar yani bunu küçüklükten ve ilkokuldan, ortaokuldan, liseden bahsedersek aileler için bir külfet.
Tabii.
Zaten pandemi döneminde artık okul olmadığı için de eğitim paralı olmaya başladı. Yani dershanelere daha fazla talep oldu.
Kesinlikle.
Daha fazla para döküldü.
Özel okullara daha fazla, kesinlikle.
Aynen özel okullara daha fazla para döküldü. Yani düşünün pandemi döneminde herkes sıkıntı çekerken bir de cebinden para çıkarmak zorunda kaldı ki böyle bir dönemde. Yani okulun açıkçası ben burada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Öğretmenlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani nasıl geliştirebilirler? Yani başka şansları yok. Bir şekilde motive olup çalışmak zorundalar yani.
Yani olabildiği kadar internet üzerinden değil de biri ya hoca olarak ya da o olmazsa bile bizzat saatlerce, evet.
Kendi kendi şeyinde yani motive olmaktan başka şans yok. Çünkü burası Türkiye. Ben bunu yani her yerde de her arkadaşımla burası Türkiye. Bu Türkiye'deysen bazı şeyleri kendin yapmak zorundasın.
Çalışmak zorundasın. Kesinlikle.
Kendin yükselmek zorundasın, kendin başarmak zorundasın. Ne olursa olsun. Yani gidebildiğin yere kadar. Umutsuzluğa kapılıyor muyuz? Kapılıyoruz. Herkes kapılıyor.
Özellikle genç olarak bir de yani siz düşünün, kitapçıda çalışıyorsunuz, aynı zamanda öğrencisiniz.
Aynen öyle.
Aslında bu olmaması gereken bir şey. Sizin burada değil de şu an öğrenci olarak normal vakit geçirmeniz lazım.
Aynen öyle. Belki de ben burada çalıştığım için yani bu kadar ekonomik özgürlüğümü kazanamadığım için bu kadar çok okulumu uzattım mesela.
<laughs> Haklısınız ya. Hayır, sadece siz değil, gerçekten durum böyle. Yani baktığınız zaman.
Aynen öyle. Genel olarak ben kendim için söylemiyorum.
Genel olarak tabii tabii.
Benim gibi birçok insan var. Ben çok tanıyorum. Yani çok tanıyorum.
Tabii yani üniversitelere gitsinler zaten muhtemelen yaşıtları olmayacak. Yani üniversiteye gidip de şu an 18-19 yaşında bulmak artık zorlaşmaya başlıyor gitgide. Benim kendi arkadaşlarımdan mesela bazıları taksici ve aynı zamanda okul okuyor.
Aynen öyle.
Çocuk diyor ki ya yapacak bir şeyim yok, ne yapabilirim?
Aynen öyle.
Bu da eğitime de yansıyor aslında, kalitesizliğine.
Aynen öyle. Ay kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. İşte o yüzden eğitim her şeyin başı yani. Kesinlikle eğitim her şeyin başı.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederim.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Sağ olun.